Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yine yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz'de güncel fiyatımız 0.1413 seviyesinde. Günlük bazda orta Bollinger bandı Chiliz'i hala tutuyor durumda arkadaşlar. Fakat yatay destek kırıldı. 1435 aşağı yönlü kırıldı. Dün üzerine kırıp tutunumu sağlamıştık fakat bugünkü Bitcoin'deki geri çekilmeyle birlikte Chiliz'de de yatay destek aşağı yönlü kırılmış durumda ve orta Bollinger bandında tutunum sağlıyor olarak görünüyoruz. BTC tarafında düşüş derinleşmesi durumunda arkadaşlar. Orta Bollinger bandı altına atar isek 0.1261'i takipte kalacağız Chiliz Coin'de. Burası önemli bir destektir. Kırmadığımız sürece herhangi bir problem yoktur. Hem de arkadaşlar günlük bazda alt Bollinger bandıyla da desteklenmektedir bu destek seviyesi. Yani 2x'lik bir sağlam destek seviyesi olduğu anlamına geliyor bu da. Ancak 1261 aşağı yönlü kırıp da bir kapanış gerçekleştirirsek eğer 800'lü seviyelere kadar Chiliz'de bir düşüş potansiyeli var. Bunu da belirtmiş olayım. Yani geri çekilmelerde arkadaşlar 1261'i özenle takip etmeliyiz. Altında yaşanan kapanışlar arkadaşlar 800'lü seviyeleri getirme potansiyeli taşıyor. Onun dışında BTC tarafında eğer ters hareket gelmez, düzeltme hareketi yapmaz ise Chiliz orta Bollinger bandı üzerinde kalmaya devam ettiği takdirde 1435'i tekrardan yukarı yönlü kırma potansiyeline sahip. Tutunumu da sağlayabilirse 1544, ardından arkadaşlar 1704 seviyesi kırabilir ise eğer 1982 2200 dirençlerine doğru yükseliş hareketi yapma potansiyeli var. Çünkü son yükselişlerde Chiliz etkinlik gösteremedi arkadaşlar. Yani bir kırılım gelmez ve yukarı yönlü harekette direnç seviyesini kırmayı başarabilir ise eğer sağlam bir yükseliş hareketi gösterebilir bizlere. Fakat şu piyasada dikkatli olmakta kesinlikle fayda vardır arkadaşlar. Benim Bitcoin tarafında bir düşüş beklentim var ve bu düşüş beklentim de altcoin'lere negatif olarak yansıyacaktır. Onun dışında Chiliz için de söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.